Ana. Bu ne? Ulan Esat kılıklı, ulan Esat kılıklı. Bunu da mı yapacaktın?
Bu daha başlangıç.
Ne yaptığını zannediyorsun sen Osman? Ne yaptığını zannediyorsun?
Ne yapacağım? Bahçemizin arasına sınır koydum.
Ne biçim görmemişlik bu? Görmemişin villası olmuş, tutmuş bahçesine çit koymuş. Sen sınırı aştığının farkında mısın Osman?
Benim sınırı aşmam mümkün değil Sabri. Çünkü arada dikenli çit var.
Sen bunu İngiliz'in bastonuyla mı çizdin de koydun? Bir defa bu çit benim tarafıma tecavüz etmiş.
Yok, hiç merak etme. Ben onu milimetrik bir şekilde böyle e, şey yapıp ölçtüm de koydum.
Nasıl ölçtüğün anlaşılıyor. Her zamanki gibi kendine yontmuşsun nalıncı keseri. Bu çiti senin tarafına on santim yirmi santim kaydıracaksın Osman Efendi.
Hayatta kaydırmam Sabri Efendi.
Sen kaydırmazsan ben kaydırırım.
Sen kaydıramazsın, ben de kaydırmam.
Sabri, Sabri sabah sabah ne bu gürültü?
Osman Bey'le kaydırmacılık oynuyoruz.
Baba ne oluyor?
Yavrum olan meydanda işte. Osman amcanız bahçelerimizin arasına dikenli tel koymuş.
Görüyorum. Ne bu Osman Bey?
Ne olacak hanımefendi? Daha önce hiç görmediniz mi? Dikenli tel, çit.
Normal bir çit değil ki bu. Savaş alanındaki dikenli teller gibi.
Ee, küçük hanım, savaşı da başlatan babanız.
Hayır, ben savaş mavaş başlatmadım. Ben savaştan nefret ederim. Savaşın galibi yoktur Osman.
Aa, ne oluyor Osman? Sab- Ah! Ay olacak şey değil. Bu ne? Bu yani Sabri Bey, Allah aşkına bu ne rezalet? Ya bahçenin ortasına böyle diken tel mi çekilirmiş canım?
As, e, a, a, asi, e,
Bir saniye Osman, bir saniye. Bu rezalete iki çift laf etmek zorundayım. Burası nezih bir site Sabri Bey. Böyle kafanıza göre bahçenin ortasına dikenli tel çekemezsiniz efendim.
e, a, as, as,
Osman bir dakika.
Bırak Asiye Hanım ne söyleyecekse söylesin Osman.
e, as, as, as,
Bir saniye Osman, bir saniye. Bak bir de nasıl pişkin pişkin gülüyor. Ay olacak şey değil. Vallahi sinirimden çatlayacağım şimdi.
Asiye Hanımcığım, bunu buraya Sabri Bey, Sabri Bey değil, kocanız yapmış.
Aman iyi halt etmiş. Ya Osman mı yapmış?
as, Asiye, Asiye, Allah aşkına geç şu tarafa be kadın ya. Üzerine vazife olmayan şeylere karışma.
Rezil oldun Osman, rezil. Karın bile isyan etti bak.
Ben rengi için şey ettim. Keşke şu sırıkları boyasaydın Osman.
Sırıkları e, boyayacaktım da daha fazla kazık şey olmasın. E, sen karışmasana şöyle şeylere. Karışma.